Tüm ön yargılarınızı cehennemin dibine atıp bu videoyu izlemenizi istiyorum. Her kesimi kavgalı olduğu liderimizle teker teker barıştırma gibi bir imkanımız maalesef yok. Ama biraz delillendirmeye çalışalım. Zira liderlerimizden hiçbiri hain değildi. Mesela Vahdettin hain midir sorusu meşhurdur. İlber Hoca'ya bir soralım.
Peki İlber abi, sana göre Vahdettin hain midir değil midir? Ya hainlik başka bir şey, İngiliz dostluğu başka bir şey.
Hayır, hain main anlamaz. Yani Vahdettin yabancı dil bilmez. Hainlik için hiçbir şeysi yok.
Tarihimizdeki liderlerimizden herhangi birisi hain olsaydı atalarımızın yazdığı tarihi okuyacak bir torunları muhtemelen olmazdı. Atatürk olmasaydı da bir diğer meşhur sorudur. Şimdi iki kesimin de penceresinden bakmaya çalışalım. Belki bunu ilk defa yapacaksınız. Belki daha önce karşı pencerenin görüşünü hiçbir zaman dinlemediniz. Şöyle yapalım. Önce Atatürk karşıtları ne diyor? Kardeşim Atatürk geldi, şapka kanunu getirdi. Bu şapka kanunu yüzüne birçok dindar hocamızı astı. Devrimler yaptı. Devrimler yüzüne İslam'ı ülkemizden yok etti. Saltanatı kaldırmayacağım dedi. Saltanatı kaldırdı. Halifeliği kaldırmayacağım dedi. Halifeliği kaldırdı. İlk anayasanın ikinci maddesine devletin dini İslam'dır ibaresini eklemesine rağmen daha sonrasında bu maddeyi kaldırdı. Camilerimizi ahıra çevirdi, hocalarımızı astı vesaire vesaire diye uzuyor. Diğer pencereden bakmaya çalışalım. Bu kez de Atatürk'ü çok daha ilahlaştıran bir portre çizen kesim var. Orası da Atatürk olmasaydı annelerimize, bacılarımıza tecavüz edilirdi. Bugün biz kimin çocuğu olduğumuz belli olmazdı. Birimiz Yunan çocuğu, birimiz Fransız çocuğu, bilmem ne çocuğu olur çıkardık gibi görüşler söz konusu. O pencerede Atatürk her yerde bütün savaşları kazanan, bütün devrimleri yapan, hatta ve hatta Türk milletini yaratan adeta tanrıymışçasına Atatürk portresi çiziliyor. Bu iki tarafında aşırıcı ve zararlı olduğunu bir kere kabul edelim. Şöyle ki, önce ilk penceredeki arkadaşa cevap verelim. Kardeşim, bu ülkede devrimler, işte o kılık kıyafet kanunları vesaire çok daha eskiye dayanıyor. Üçüncü Selim'e kadar dayanıyor. İkinci Mahmut'tan beri devam ediyor. Bugün birçoğumuzun sen Abdülhamid'i savundun dediği ve bir kesimin adeta Atatürk'e karşı ayrı bir mükemmel lider yaratma çabasında olduğu Abdülhamit de dahil olmak üzere dönemin bütün padişahları zaten reformlar yapmak ve ülkeyi o günün şartlarındaki en güzel hale getirmek için mücadele ediyorlar. Bu mücadele çok daha eskiye dayanıyor. Yani İttihat ve Terakki'den, Mustafa Kemal Atatürk'ten vesaire başlamış değil. Çok daha öncesinden beri. Yani açın bakın arkadaşlar. Biz bir dostumla işte Türk reform tarihi tarzında bir videolar çekelim, İşte konuşmalar, sohbetler yapalım, bunu yayınlayalım diye düşündük. Ben gittim böyle bir hafta boyunca üçüncü Selim'i ve ikinci Mahmud'u araştırmaya başladım. İşte tezlere bakıyorum, makalelere bakıyorum. İnanılmaz deniz derya. Yani o dönemde neler yapılmış? Kılık kıyafet kanunu mu dersin? ikinci Mahmut mesela kendi portrelerini, resimlerini devlet dairelerine taktırmış. İşte memurlara kılık kıyafet zorunluluğu getirmiş ve birçok yeniliğe imza atmış. Hatta Yeniçerileri bombalatmış. Mesela bunu ben eskiden anlayamazdım. Yani düşünürdüm abi bir padişah nasıl olur da kendi ülkesinin askerlerini bombalatır diye düşünürdüm. Ama o dönem fena bir bozulma var. Çünkü ülkenin sistemleri artık eskimiş, yenilenmesi, Ar Ge yapılması vesaire gerekiyor. Bu insanlar da esasında onu yapmaya çalışıyorlar. Ve Mustafa Kemal Atatürk bu bayrağı üçüncü Selim'den, ikinci Mahmut'tan, Abdülhamit'ten vesaire devralıp bu bayrağı aslında olması gereken yere dikmiş bulunuyor. Diğer tarafın penceresinden bakalım. Diğer tarafın penceresinde ise Atatürk her yerde en mükemmel komutan, her şeyi o kurtarmış, her her şeyi o yapmış, bütün devrimler onun sayesinde Türk milletini çöplükten almış, adeta saraya koymuş gibi bir algı söz konusu. Fakat Atatürk yalnız değildi arkadaşlar. Fark ediyorsanız çoğu zaman onlara dua okuyacağımızda Atatürk ve silah arkadaşları deriz. Onun döneminde ona destek olan gerçekten çok büyük liderlerimiz var. O dönem artık bayrağın Atatürk'e gel- kadar gelmesini sağlayan birçok komutanımız var. Çanakkale Savaşı'nı bile okurken, birçok kişi anlatırken sadece Atatürk'ü anlatıyor. Ama Atatürk'ün üstünde birçok komutan var. Atatürk orada Çanakkale Savaşı'nı bütünüyle yönetmiyor. Daha sonrasında arkadaşlar Atatürk bir tanrı değildir. Bu şekilde övülmeyi, anlatılmayı da o da istemez. O fikirlerinin anlaşılmasını istiyordu. Fakat bir kesim maalesef onu insanlıktan çıkartıp tanrı konumuna getirmeye çalışıyor. Yani bahsettiğimiz iki kesimden birisi onu hain ilan etmeye çalışırken diğeri onu ilah edinmeye çalışıyor. Bu konuda son olarak Atatürk olmasaydı, Abdülhamit olmasaydı, o olmasaydı, bu olmasaydı gibi bakış açısı bir tarih okuma biçimi değildir. Tarih böyle okunmaz arkadaşlar. Ayrıca liderlerinize hain diyen insanların, size yapay düşman oluşturanların bu iki kesimi ve daha yumuşatılmış hallerini birbirlerine düşürdüğünü, fakat onların kucaklaşarak ya da sohbet ederek beraber bir masada oturabildiklerini bilin arkadaşlar. Ve sizi tarihinizle düşman edenlerin asıl hain olduğunu da bilin. Başta da dediğimiz gibi belki karşı tarafın düşüncesini ilk defa görüyorsunuz. Ben bütün tarafları tek tek neredeyse aynı sürede dinlemeye, anlamaya, tartışmaya çalışırım. Onların dünyasını da anlamak isterim. Çünkü şöyle bir görüşüm var. Birisi bir görüşü hayatını verecek kadar çok önemsiyorsa o görüş muhakkak araştırılmaya, dinlenmeye değerdir arkadaşlar. Biz maalesef kavga etmekten oturup iki lafın belini kıramaz hale geldik. Bütün buna sebep olanlarsa sizi birbirinize düşman eden güya o kanaat önderleridir. Sadece tarihimizle de kavgalı değiliz. Toplumumuzda maalesef dehşet bir kutuplaşma söz konusu. Bu kutuplaşmaya sebep olanlarsa kendine aydın diyen aptal kimseler. Kusura bakmayın, aptal dedim. Onlar sürekli toplumun yüzde şu kadarı aptaldır demekten asla geri durmuyorlar. Müsaade etsinler, biraz da biz onlara aptal diyelim. Halbuki daha önceki videomda topluma asıl yön verenin yüzde beşlik entelektüel yani aydın, yönetici ve lider kimseler olduğunu söylemiştim. Yani eğer topluma birileri aptal diyorsa bunun asıl sebep olanı bu yüzde beşlik kesimdir. Birinin kime oy attığından I Q seviyesini, gerizekalı olup olmadığını vesaire anlayamazsınız arkadaşlar. Oy atmanın farklı motivasyonları vardır. Bahsettiğimiz bütün bu kutuplaşmalar, dini hassasiyetler, bazı siyasi liderlere aşırı bağlılıklar, kimilerini ilah edinmeler vesaire vesaire gibi birçok farklı nedenlerle kutuplaşır ve belirli bir oy atma motivasyonuna sahip oluruz. Bu da <laughs> oy atanın I Q seviyesini ya da gerizekalı olup olmadığını bize göstermez. Bu kavgayı inanıyorum ki tarafsızlar sonlandıracaktır. Zira kavganın bir tarafı olanlar kavgayı sona erdiremezler. Kavga ancak ve ancak tarafsız olanlar sayesinde bastırılacaktır. Ben de tarafsız olmaya çalışıyorum. Fakat tarafsız olmak için bütün tarafları ayrı ayrı ve layıkıyla okuyup araştırmak gerekir. Onları anlamak, seçimlerini, görüşlerini, bakış açılarını, konuşmalarındaki motivasyonları vesaire anlamak için onları layıkıyla araştırmak gerekir. Ve daha sonrasında şunu fark edeceğinizi temin ederim. Her ne kadar birbirlerine çok karşıt dursalar da aslında birbirlerinin aynılar. Eşkenar bir üçgen düşünün. Her ne kadar zıt köşeler olsa da esasında birbirinin aynıdır bu köşeler. Aynı güya kanaat önderleri tarafından Benzer bakışlarla ayrıştırılırlar. Benzer kanaat önderlerinin benzer söylemleri tarafından yönlendirilip birbirlerine aynı şeyi söyleyip dururlar. Bu farkındalığa ulaştığınız gün uyanacaksınız. Şimdiden günaydınlar dilerim.